Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jurassic World oynuyoruz. Jurassic World oyunumuzda bugün önce bir sürü maçım var. dört tane maç yapacağım. Açısından başlayalım, hemen şuradan paralarımı hemen toplayacağım. Ya da videodan sonra toplarım ben. Videodan sonra toplarım. Sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Şu para alalım. Çünkü para çok ihtiyacımız olacak. Bayağı yani dinozor atma zorunda kalacağız. Arkadaşlar dört tane maçımız var. Bir Fight for Fission. Dinozorlar kralı. Aa, turnuva. Ne vermek ses. Güzel. İşte illa bir tane hybrid istiyor. Bu ne şimdi? Al bu hybrid. Oo yani. Ne abi çok güçlü çıkmış. İlla bir tane hibrit olacak dedi abi. Ben de hibrit. Bunu öldürmem azıcık imkansız arkadaşlar. Evet yani dört vuruşta falan öldürür herhalde. Ya da üç. Bence üç vuruşta öldürüyor. Ostapataurus. Ostapataurus. Ya ben bunu enerji için kullanacağım için. Birlik saldırım. Çünkü öldürür dedi. Ay ne güzel iki yüz seksen dokuz vurduk. Bu ne kadar komik hasar. Hiçbir saldırmadı. Ben dört tane çekip dört tane vuruyorum. Bir tane zırh vermiş. Ama azıcık canını bayağı götürdük yani. Elinde bir beş vuracak herhalde böyle yapıyor. Evet sen böyle hep yaparsan ben seni öldürürüm ama. Dinozorla. Evet altısı var. Altının kaçıyla saldırıyor? Altının ultisiyle saldırıyor. yirmi dört bin. Mustafa saldırsa tamam mı? Bu da komik yani. Bu da beni iki de öldürüyor.
Hmm, oh. Ben niye iki sıfır verdim ya? Oğlum vallahi ya ondan kardeşim niye iki sıfır veriyorum ben ya? Oh, Allah'tan vurmadı çünkü dört tane enerji çıkmam lazım. Canını götürdüm, iki sıfır verdim biliyorum. Ben azıcık canını götürdüm. Öyle. bin üç yüz otuz üç mü bu? Düş. Altılık aynen öyle altılık aldım. Herkes arkadan gelince onu bir de öldürdüm. Aynen öyle. Bir vurdum. Üç tane sıfır verdim, dört tane enerji. Yani beni öldürmeniz artık imkansız. Arkadan Spin Raptor. Yani arkadaş o kadar güçlü dinozorlarımız var ki bakın ne kadar güçlü dinozorlar geliyor. Ağzımıza vurdu. Onun için korkuyorum ben. Bak şimdi bin beş yüz falan demesin yani. Biz de tam yirmi dört bin vurduk. Önce benim iyi bitim yirmi dört bin kim vurmuştu? Ostopasaurus vurmuştu. otuz D N A'mızı aldık. Bak şimdi çok pis güçlü. Abo bu ne? Ya tamam iyi bit dedin de yani bu kadar da olmasın. Abi bunun hiçbir şey dayanmaz ki. Pilotlarım. Sekiz ne bileyim. Mert, Mert'e pro bunu vermemiz lazım. Abi gelsin tek atar yani. Ama da tek atıyor. O zaman bunu yazayım mı? Almıyor. Abi ne bunu çekmem lazım. Ama ben düşünmüyorum. Mert'e adımı çekeyim. Sen de bardak çekeyim. Çok güçlü geliyor. O da beynimi dağıtıyor. Sinirleniyorum. O çok güçlü geliyor lan. Bu ne? Indominus Rex. Level yirmi beş. Ben de level kırk var böyle. Nasıl ağız açmak mı? Bir tane fil ağzına sığar yemin ederim. Yani bu fil ağzına mı? Yani bunu Indominus Rex'i öldürmemiz lazım. Arkadaşlar bizi verdi. Vermeseydim ölüyordum çünkü. Allah'tan bizi öldüremiyor. Bir var.
Öldü bu da biri. Bu da bir enerji. Indominus oldu mu böyle oğlum? Herhalde arkadan tek atacak herhalde yani. Yani yani. İkilik saldırıp atıyor bizi böyle. Ya Üneyr'in zaten Mert'e Paton'u tek atacak. Ama bu karşımıza çıkıyor yani bir, iki, dört yüz vermiyor. Abi. Allah. Çok teşekkür ederim, dört yüz verdim. Ve dörtlük abandı. Anlamıyorum bu nasıl oynamış ya. Ben kalkan de. Ağzına vurdun mu oğlum? Mert Padon'a bak iki bin üç yüz otuz üç hem de onuncu level'ında. Ya üçlük vurursun artık yani. Ağzımızı burnumuzu kırdı. Arkadan Bayram. Arkadaşlar maçı da kazandık. Ay Allah'ım. Çok korkuyorum. Maçta karşıma. Buradan da otuz D N A'mızı alıp bir tane daha diyor ve karşımıza efsane diyecektim geldi. Allah'ım delirmek istiyorum, delirmek. E biz dedim de zaten ben şunu İndominus'a koyacağım yani, o da bir sayılıyor. Buna da Byron. En babaları salıyorum, bu ne? Ölmemek için en babalar bunlar yani. O kuş çok büyük, o kuş var ya. Barox'a tek atar bence. Mastodon olsa da tek atar. Yani en güçlü cansız mı? Nasıl bir şey? Tek atıyoruz. Indominus bayağı güçlü. Onun kırkıncı level'ında. Bayağı güçlü. Baksana ikisini tek atıyor. Buna tek atamıyor. Çünkü hızlı. Ama ikisi değil. Al işte ya. Böyle oynuyorsun kardeş, ben seni öldürüyorum. Indominus hepsini aldı ya. Bu ne ya? Ben niye mal gibi iş koydum ki abi? Bir biz koysam yeter mi? Yeter mi? Indominus bayağı güçlü çünkü. Yani kırkıncı level. Deli kurt. Abi benim canım ne kadar gidebilir ki? Karakterliyiz. Sana bir de öldürürüm çünkü. Ve kazandık.
Ve Marcos D N A. Ve Softa yirmi D N A. Epsos D N A. Sarcosuchus D N A ve Kaprosuchus D N A. Hepsinden bir tane bayağı verdi. Çok çaldı arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Evet arkadaşlar üç tane maçımız kaldı. Bir tanesini bunu becerebildik. Disingreptörüs, Tyrannosaurus nerede? Bir T-Rex şöyle yenmek için yanına iki tane kukuş koyuyorsun bir de. Ben anlamıyorum. O, o zaman T-Rex'i su çekmeyeceğiz. Karakter yasak. Böyle T-Rex'i bunu çekeceğim. Her şey yapıldığında çekeceğim. Bu arkadaşlar don. Arkadaşlar şöyle oyunum. Dedim diye bağırıyor. Ama tek atıyor. Arkadaşlar oyunuma bir şey oldu. Arkadaşlar geri geldim. Oyunuma bir şey olmamıştı. Oyunu süre bekletti. Yeniden bu maçı girdim. iki x aldım, bir zırh verdim mi? Bir zırh vermiş. Bir tane daha vurdu, bir tane. Onu öldürdük. Ve bir tane eto vurdu hepsi. Oto vurdu hepsini. Anlamıyorum ben. Hepsini nasıl dövüyorsunuz bak. Mertiapadon. Sevdiğimiz, sevdiğimiz bir dinozorlardan. Onu motor takıp dövdüm. İnşallah oyunuma bir şey olmamıştır şimdi. Olmuş gibi, vallahi olmuş gibi. Çık beklet. Bir şey olmamış. yirmi D N A. Halatımıza. Bu ses niye gelmiyor? Bilmiyorum. Mastodon. Arkadaşlar Barrio. Tyrannosaurus Rex'e bir garip bir şey yapacağım. Onu bunu koyacağım.
Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Akşam çünkü oyunum gitti. Arkadaşlar bu akşam ne videosu gelebiliyorum? Şurada T-Rex Simulator geliyor. Bir de şu, şunu çekeceğim. Nerede onun adı neydi? Adını unuttum. Arkadaşlar akşam. Evet arkadaşlar. Bunu oynayacağım akşam. Şimdi yüklüyorum. Akşam akşam dolduğunda geleceğim. Akşam akşam e, şansımı dolduracağım. yirmi şansım ama şansımı dolduracağım. Akşam yüz yapacağım. Ve bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar hepinize bay bay. Allah'a emanet olun.